Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Belediye Binası 12'nin en güçlü ve en zevkli ordularından bir tanesini göstermeye çalışacağım. Bayağıdır video çekemiyorum yine her zaman olduğu gibi. Ama fırsatım oldukça, sorun yaşamadığım sürece sizlere video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. İlk olarak isterseniz sizlere bir orduyu göstereyim. Ordumuzda 3 tane süper atıcı, 2 tane elektro ejderha, 4 tane şifacı, 3 tane yeti, 2 balon ve 5 tane duvar kırıcımız olacak. Büyülerimiz her zamanki gibi 2 tane öfke büyüsü, 3 tane dondurma ve 6 tane yarasa büyüsü olacak arkadaşlar. Klan kalenize yeti almanızı tavsiye ederim. Yeti bayağı bir işe yarıyor ve tabii ki tomruk fırlatıcı almamız gerekiyor. Bunun haricinde sizlere kahramanlarımızın özelliğini de bir göstermek istiyorum. Hangi ekipmanları kullanacağımızı sizler de bir görmüş olun. Kesinlikle düşük seviyeli belediye binalarında dikenli neydi ya? Dur bakayım ya, niye bilmiyorsam. Dikenli top çok fazla işinize yarıyor. Binaların canı düşük olduğu için ve dikenli topun hasarı yüksek olduğu için binalara tek atabiliyor. Bu aklınızda bulunsun. Eğer 15 ve üstü seviye ise mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Onun haricinde kesinlikle dev eldiven kullanın. Çok fazla işe yarıyor. Zaten öfke büyüsü kullandığımız için öfke şişesine çok fazla ihtiyacımız kalmıyor. Kraliçede görünmezlik ve aynı zamanda donmuş ok bayağı bir iş yapıyor zaten. Ve son olarak koruyucumuzda öfke ve sonsuz büyük kitap kullanılmak zorunda arkadaşlar. Bu sayede zaten dediğim gibi birçok rakibimizi çok rahat bir şekilde birazdan full diyeceğiz. Şöyle ordumuzu tekrar göstereyim. Ordunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan isterseniz çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. İsterseniz ilk saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar karşımıza çok güzel bir köy geldi. Cehennem kuleleri çokluda. Büyücü kuleleri farklı yerde duruyor. Kahramanların seviyesi bizimle neredeyse eşit durumda. Çok bir farkımız yok aramızda. Ve geniş bir düzene sahip. O yüzden bu köye saldırmayı düşünüyorum. Şimdi hemen hızlı bir düşünmem gerekiyor. Kartal topun oradan kesin olarak gireceğim. Tamam mı? Kartal topun oradan girmem için benim ya elektrolarla buradan ya da elektro ejderhalarla buradan temizlik yapmam gerekiyor. Ama en mantıklısı koruyucuyu alt taraftan yürütüp şifacılar yetecek mi buradaki koruyucuya? Yetmeyebilir. Bir bakalım. O havanı alsın en azından. Ondan sonra belli olur. Tamam. İki elektroyu da buradan bırakacağım. İki elektro buradan sektirecek. Muhtemelen şurada şöyle gidecek vuruşu. Aynen. Tahmin ettiğim gibi oldu. Şuradaki birkaç binayı temizlese bile benim için yeterli olacaktır. Bu arada az önce belediye binası 13 bir köye saldırdım. Klan kalem atmayı unuttuğum için, yani tomruk fırlatıcıyı atmayı unuttuğum için %98'de kaldım. Onun videosunu çektim. Belki videoyu eklerim bilmiyorum. Ama eklemeyi düşünüyorum. Hani onu sizlere söylemiş olayım. Şimdi kraliçeyi buradan çekmem gerekiyor. Pardon, koruyucuyu buradan çekmem gerekiyor. Daha fazla beklemeye gerek yok.
Şöyle 4-5 tane duvar kırıcıyı buradan atacağım. Tomruk fırlatıcıyı da buradan bırakacağım. Ordumuz sol tarafa gelecektir diye tahmin ediyorum. Bakalım. Kralı atmadım. Nedenini söyleyeceğim. Kralda dikenli top olduğu için tek başına kralı bir yerden bırakıp temizlik yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Hani bu size de bağlı biraz. Nasıl istiyorsanız kralı kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde daha fazla yarar sağlayacağını düşünüyorum kralın. Mesela şu an bakın göstereceğim. Şurada bir boşluk var. Şurada bir boşluk var. Koruyucunun özelliğini, koruyucumuz yukarıya gitti. Sorun değil. Koruyucunun özelliğini burada basabiliriz. Kralı şurada kullanacağım. Rakibin klan kalesi dolu çıktı bu arada. En sevdiğim. Şimdi öfke büyüsünü halen kullanmadım. Merkezdeki çoklu cehennem kulesi zaten düşecek. Yarasa büyülerini henüz kullanmadım. Yarasa büyülerini henüz kullanmadım. Halen bekliyorum. Bir kraliçe veya kral bir şey yapsın, ona göre bir hareket edeceğim de. Bakalım. Daha fazla beklememe gerek yok. Yarasa büyülerini hemen üst taraftan bırakacağım. Zaten şimdi bakın göreceksiniz ne demek istediğimi. Kraliçenin özelliğini burada kullanacağım. Şuraya bir dondurma büyüsü atacağım. Elimde halen bir tane öfke ve bir tane dondurma büyüsü var. Bu arada ben orduyu atmakta çok geç kaldım. Bakın bunu size söylemiş olayım. Normalde ordudan kastım yarasa büyüleri. Normalde yarasa büyülerini daha erken atmam gerekiyordu. Koruyucumuz ölecek. Ölsün. Öfke büyüsüne gerek var mı? Bilemedim. Kraliçemiz alır zaten, gerek yok gibi duruyor. Şimdi kralın özelliği henüz duruyor. <laughs> Kralımız zaten bayağı bir özelliği sayesinde burayı temizleyecektir diye düşünüyorum. Sanırım 7 binaya sektiriyordu. 2, 4, 6, 7. Şöyle bir atalım. Oh. Mis ya, mis mis. Normalde aklımda şu vardı. Üst taraftaki köşeden kralı atacaktım. Oradaki çoklu cehennem kulesini alacaktım. Ama ordumuz bir tık ikiye ayrılınca çok da ona gerek kalmadı. Hani rastgele bir şekilde saldırsam bile 3 yıldızı aldığımı görmüş oldunuz arkadaşlar. Dilerseniz bir sonraki saldırımıza hemen geçelim. Arkadaşlar isterseniz bir sonraki saldırımızı buraya yapalım. Rakibimiz belediye binası 13'e sanırım yeni geçmiş ve biraz erken geçmiş. O yüzden bu köye saldırmak istiyorum. Hani bizim neredeyse dengimiz bir köye benziyor. Sadece cehennem kuleleri çoklu da aynı zamanda kaya saçalarını almış. Yani benim bu köye saldırma nedenim çoklu cehennem kulesi ve kaya saçaların olması. Hani yarasalar diyorlar ya abi işte kaya saçar falan varken çoklu cehennem kulesi varken işe yaramıyor, nasıl kullanacağız? Hani bir tık onu sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi iki elektro ejderhayı buradan bırakacağım. Rakibin kartal topunun ve çevresini temizlemeye çalışacağım. Bu şekilde koruyucu üst taraftan bayağı bir temizlik yapacaktır diye düşünüyorum. Kaya saçarı menziline girmediği sürece sorun yoktur diye tahmin ediyorum. Kralı şuradan bırakacağım. Kral da şurayı temizlerim diye tahmin ediyorum. Bakalım. İnşallah aklımdakileri uygulayabilirim. Şimdi <clears throat> XY olmasa iyiydi de XY bize biraz sorun çıkartacakmış gibi duruyor.
Bir tane daha vurursa 10 numara olur. Güzel. İşte Kaya Saçar vurmaya başladı. Kaya Saçar vurmaya başladıysa o şifacılar o koruyucuyu tutabilir mi acaba? Bilemedim. Şuradan kralı bırakayım. Aslında tutar da süreden kalabilir miyiz onu bilmiyorum. Yani ya süreye çok dikkat etmem gerekecek ya da yarasa büyülerinin hepsini hayata tutmam gerekecek. Bakalım. Deneyeceğim. Hadi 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 hadi. Tamam gel hemen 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 hemen. Daha fazla durmama gerek yok. Hemen saldırıya başlamam gerekiyor. Tomruk fırlatıcı. 2 tane balon. 5 tane duvar kırıcıyı şuradan bırakacağım. Kraliçenin özelliğini erken kullanmak zorunda kaldım. Rakip kraliçe bizim kraliçe kilitlendiği için. İlk öfke büyüsünü şuradan bıraksam ordu bu tarafa kayacak. O yüzden bu tarafa doğru atmam gerekiyor. Bakalım. Bir oynasınlar. Bir ilerlesinler biraz. Burada kralın özelliğini kullanabilirim artık. Ordumuzun içeriye girmesi için bunu yapmam gerekiyordu. Şimdi öfke büyüsünü şöyle bir merkeze atayım. Halen koruyucunun özelliğini kullanmadım. Kraliçemiz, kralımız, koruyucumuz, yetilerimiz, atıcılarımız hepsi hayatta. Şöyle koruyucu özelliğini basacağım. İkinci öfke büyüsünü belediye binasının üstüne atmaya çalışacağım. Yarasa büyülerini şuradan bırakacağım. Hazır Kaya Saçar başka bir şey kilitlenmişken. Bakayım halen kilitlenmeye, tamam. O yetiler bayağı bir oyalar burayı. 3 tane dondurma büyümüz var. Bu dondurma büyülerini şu an kullanmak istemiyorum. Zaten kullanabileceğim herhangi bir bina kalmadı arkadaşlar. Yetilerimiz de ölmedi sağ olsunlar. Kralımız ölmemiş. Şifacılarımız hayatta. Koruyucumuz, kraliçemiz, süper atıcılarımız, yarasalarımızın hemen hemen hepsi ve gördüğünüz üzere çok temiz ve güzel bir saldırı oldu. Hani çok da zorlanmadık. Rakip biraz düşük gibi gözüküyordu ama biz belediye binası 12'yiz. Karşımızda kaya saçarlar alınmış. Cehennem kuleleri çoklu da olan belediye binası 5 yıldız ve kahramanları bizimle neredeyse eşit olan bir köy vardı. Buna rağmen bile çok rahat bir şekilde 3 yıldız almayı başardık buradan. Şimdi isterseniz arkadaşlar hani çok da uzatmak istemiyorum. Şöyle güzel bir saldırı daha yapalım. Daha sonra videoyu sonlandırabiliriz. Arkadaşlar dilerseniz son saldırımızı buraya yapalım. Rakibimiz belediye binası 13. Kahramanlar güzel seviyede. Binalar bitmiş. Cehennem kulelerin iki tanesi çoklu da. O yüzden bu köye saldırmak zorundayım gibi hissediyorum. Şimdi kraliçe değil de koruyucuyla şöyle sağ taraftan biraz yürüyüş yapmam gerekiyor. Yani kartal topunun bir tık sağ tarafından. İki elektro ejderhamı şuradan bırakacağım. Bu alanı temizleyebilirsem kralla şuradaki laboratuvarın çevresini temizleyeceğim. Rakibin kraliçe ve kaya saçarının olduğu bölgeden saldırıya başlamayı planlıyorum. İnşallah bir aksilik olmadan aklımdakini uygulayıp buradan 3 yıldız alabilirim. Bakalım göreceğiz. Şimdi kesinlikle benim buradan rakibin büyücü kulesine, şuradaki altın deposunu düşürebilirsem aynı zamanda hava savunmasını düşürmem gerekecek diye düşünüyorum. Bakalım. Acaba kralı şuradan atıp şuradaki binaları mı temizlesem kral ile tek başına? Kral oradan bir temizlik yapar gibi geliyor. Bakalım. 3 tane yeti düşük seviyede, yani 2 seviye aslında. Belediye binası 12 için düşük değil ama 13 saldırmak için düşük bir birlik. <coughs> Şimdi daha fazla bekleme gerek yok. Yetileri, atıcıları, duvar kırıcıları buradan bırakacağım. Tomruk fırlatıcı ve kraliçeyi buradan bırakıp iki tane balon bırakacağım. Merkezde kralın alabileceği çok bir bina yok. O yüzden kralı merkeze sokmama gerek yok. Şuradan kralı bırakacağım. Kral o binayı alacaktır. Kara kışlayı alıp buradan çoklu cehennem kulesine doğru ilerleyecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi burada koruyucunun özelliğini kullanmak zorundaymışım gibi hissettim. Çünkü şifacılarımız bir türlü yetilere dönmedi. Yetilere dönmediği için de yetilerin canı bayağı bir azaldı maalesef. Belki orada bir yetiler, oha ne biçim fullendi lan yetiler bir anda. Vallahi bir anda canları fullendi. Güzel oldu. Ama ölecekler orada, yapacak bir şey yok ona. Şimdi kralın özelliğini burada mecburen kullanmak zorundayım. Hemen ters taraftan en soldan yarasa büyülerini atmak gerekiyor. Çünkü görüyorsunuz burada çok fazla bir bina yok. Sadece rakibin bir tane büyücü kulesi ve bir tane kaya saçarı burada. O yüzden burayı ve rakibin kaya saçarını dondurmam gerekiyor. Elindeki son dondurma büyüsünde rakibin kaya saçarına saklayacak olacağım varsayarsak çok temiz bir şekilde süper atıcılarımız, kralımız, kraliçemiz, yarasalarımız ve birkaç tane şifacımız, bir tane de yetimiz yaşıyordu. O da şimdi öldü. Hayatta kalacak şekilde belediye binası 12 ile belediye binası neredeyse 13 ve neredeyse max bir köyü fulllemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sizlere şunu da belirteyim ben. Hani şöyle bir muhabbet olabiliyor ya. Abi işte bu orduyu biz kullanamıyoruz, nasıl yapabiliriz diye. Arkadaşlar çok basit. Koruyucuyla temizlik yapmayı öğrenmek zorundasınız. Koruyucunun sınırlarını bilmek zorundasınız. Koruyucu hiçbir zaman rakibin koruyucusunun olduğu taraftan bırakmayın. Rakibin koruyucusu max seviyedeyse. Çünkü sizin koruyucunuz baya bir anda anlık hasar alıp özelliğini kendi başına kullanabilir. Bu aklınızda bulunsun. Genelde ben az önce koruyucuyu erken basmak zorunda kaldım. Siz bu hatayı çok düşmeyin. Hani ben zorunda kaldığım için bastım. Siz biraz daha bekleyip merkezde, yani belediye binasının düşeceği zaman koruyucuyu basabilirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Ama girişte çok fazla hasar aldınız diyelim. Koruyucuyu basabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı ve anlık olarak yaptığınız saldırıya bağlı. Hani bunları ben sizlere bir belirtmiş olayım. Bunların haricinde söylemek istediğim ekstra bir şey var mı diye düşünüyorum. Niye bu kadar geç kaldı anlamadım. Neyse sorun değil. Dediğim gibi arkadaşlar ordumuz, tekrardan sizlere şu orduyu bir göstereyim diyeceğim de süresi var sanırım. Şöyle. Klan kalesini de doldurayım ben şu şekilde, daha net görürsünüz. Ordumuzun bu şekilde olması gerekiyor. Ordunun linkini zaten girişte belirtmiştim. Açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan çok rahat bir şekilde isterseniz bu orduyu alabilirsiniz. Bunun haricinde elimden geldikçe sizlere video çekmeye çalışacağım. Hani biliyorsunuz internet sorunu var. Kolay kolay düzelmiyor. 7 aydır devam ediyor. Ne zaman düzeleceğini ben de bilmiyorum. İnşallah en kısa zamanda düzelir tabii ki. Ve sizlere daha güzel şekilde videolar çekebilirim. Düzen videolar çekebilirim ve özellikle beklediğiniz köy inceleme videosunu çekebilirim arkadaşlar. İnanın ben de çok istiyorum ama kısmet, hani çok da dilendirmeye gerek yok. Ne zaman düzelirse o zaman daha sık video atmaya çalışacağım sizlere. Bunun haricinde umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer olur da bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.